Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni bir video daha karşınızdayız. Bugün sizlerle robot oyunu part altı son final olarak oynuyoruz. Yani son bölüm olarak. Hadi başlayalım. Bu bunu final yapacağım çünkü artık başka bir oyun oynayacağım bunun yerine. Hem bu arada arkadaşlar ben didişmeden falan kalkmayın, öyle sanmayın. Neyse arkadaşlar basalım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Reklam çıktı. Neyse. Tamam. Neyse arkadaşlar. Başlıyoruz. Çok heyecan. Birden başlıyoruz. Reset atmayacağım arkadaşım. Boş boş önümüze bu ekran çıkıyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve son olarak da bekliyoruz. Benim.
Oyunda bölüm de oynayabiliyor.
Neyse. Haydi oynayalım. Başladık. İlk önce yanına gideyim. Ben Bumblebee'yim değil mi? Evet evet. Yüzü böyle olduğuna göre bu Bumblebee olduğu çok belli. Zaten öyle Optimus Prime'de var. Neyse. Arkadaşlar D yaptı bu oyun. Oyunda D de yapılıyor. Bakın şuna bastığında. Neyse arkadaşlar bugün fazla video gelmeyebilir çünkü bugün çok erken kalktım. Saat beş buçukta kalktım. Ama saat üçte yatıp beş buçukta kalktım. Bilmiyorum nedense. Galiba fazla uyku alamamışım. O yüzden bu saatte yatmış olabilirim. Yine de dört dakikada hızlı bir şekilde söyleyelim.
dört dakikada motora dönüştüm arkadaşlar. Görmüyorsunuz onu söyleyeyim dedim. Final bölümü on bir on iki dakika falan sürecek. Tamam, çok iyi. Hadi buradan konuşayım. Video üç dakika olmuş. Bir de daha çok var. Videoyu on iki dakika tutmak için çok emek verip tam tamına bir beş yüz M B değil üç yüz M B falan silmişimdir. Hiç vakitim olmaz, yani vakitim hep olsaydı bir G B de silerdim. bir G B'de dört saat falan videoda. O yüzden de çok büyük. Bir dakika bekler misiniz? Hemen geleceğim.
Aa,
Neyse arkadaşlar, geldim gittim. Bir şey yaptım, tea yaptım falan. Ha, arkadaşlar bir tane ses geliyorsa televizyondan geliyor. Neyse. Yani burada can alma bölgesi falan varmış. Alalım canımızı. Alalım canımızı. Nick var bu ara. Bu ara dedim, merak etmeyin. Şuradan çıkabilsem çok güzel olacak. Çıktım sonunda.
Tamam. Geliyorum, bakayım kim biliyor.
Ah.
Sabah da yok. Tamam, bir de anamız yapana kadar ben nasıl içinde kalacağım? Onu da ağzına kalacağım. Hı. He, valla dedim işimiz olur. He, doktor yattım ya. He, şeydir, yemek hazırdır ha. He, kuru fasulye pilav yapmışım. Ne güzel yapmışım. Tamam tamam. Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Şunu alalım.
Hı hı. Hı hı.
Sen attın bu.
Aa, duvara sıkıştım.
Ben
Ben bir de otizm net değilim. Onu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Sonra biriniz beni otizmli falan sanabilir. Bugün sizlerle uzaya kadar çıkmaya çalışacağız, onu söyleyeyim. Çıkamadık, hadi gel çıldıralım. Arkadaşlar vlog videosu da istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hatta bir gün sizlerle belki çok M B olmadığı zamanlar sizle ev gezme videosu bile yapabiliriz. Size evimi gezdirebilirim. Kamerayı alıp etrafı gösterebilirim. Mesela odamı, salon, mutfak, üst kat, bizim market, bizim fırın, bizim arabalar lar dedim. İşte bunları göstereyim. Bunu da başkadan söyleyeyim. Bu akşamki YouTube videosunda beni kıskanmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videolar çok güzel olacak. Kaçırmayın istemem. Günce bence bir tane vlog videosu atayım mı dersiniz? Onu haftada bir atıyorum. Onu da size söyleyeyim. Neyse gidelim biraz robot öldürmeye. Biraz milletten intikam almaya.
Hayır.
Yok ya hepsini.
Arkadaşlar öldürdüm. Sıra gideceğim şuradakini öldürmeye.
Ama video çekiyorsan bana anca bağlı.
Haritadan gözüküyor. Sonra şöyle gidelim. Heh, şu kırmızı robot. Ben bundan intikam da alabilirim.
Al hayatım.
Çünkü bu beni öldürmüştü. Zaten ondan intikamını almıştım. Her zamanki taktikle öldüreceğim. Motora dönüşüyor. Bana şu an hiç vurmuyor. Burada pustu. O tek vuruşta öldüğünü bilseydim böyle olmazdı. Bölümü kazanmak için uçağa dönüşmem. Neyse arkadaşlar. Ee, nerede? Neyse arkadaşlar. Eh, ah, ben otizmli değilim. Ben neden böyle konuşuyorum böyle? Sanki sabahın bir köründe bu videoyu çekiyorum. Hayır, saat şu an on beş. Yani saat beş. Sonra demeyin, aa bu otizmli. Hayır. Ben neden böyle konuşuyorum? Çünkü arkadaşlar e, yani böyle dür düzgün bak böyle konuşamıyorum. Plaka geldi bu telli çok bu hali yok telli. Böyle konuşamıyorum. Böyle boş boş konuşuyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öbürkü videolarda görüşürüz. Bundan ikinci sezon da yapabileceğim.
Ben daha doymadım.
Hepinize bay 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 arkadaşlar. Videonun sonunda direkt reklam çıktı. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma dediğim gibi yorum yazmayı unutmayınız. Sonraki videolarda hepinizle görüşürüz.